Kampüs Matematik'ten herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde de bölen sayısı konusunu anlatacağız. Örneğin bize bir a sayısı verildi ve bu a sayısı ile ilgili asal çarpanlarını ayırdığımız takdirde 2 üzeri x, 3 üzeri y, 5 üzeri z bu devam da edebilir. Yani 7 üzeri a sayısı devreye girebilir falan filan devam ediyor. Bunun pozitif bölen sayısını bulmak istiyorsak tabanlarla hiçbir işimiz yok. Sadece üstlere bakın, birer arttırarak çarpmamız gerekiyor. Yani 2 üzeri x varsa x'in bir fazlası çarpı 3 üzeri y varsa y'nin bir fazlası, bunlar varsa hepsinin birer fazlasını çarptığımız zaman pozitif bölen sayısını buluyoruz. Pozitif bölen sayısı kadar da biliyorsunuz ki negatif bölen sayısı vardır. Dolayısıyla bize tam bölen sayısını sordukları zaman pozitif bölen sayısına PBS diyeceğiz, tam bölen sayısına TBS diyeceğiz. Doğal olarak pozitif kadar negatif olduğu için tam bölen sayısında pozitif bölen sayısının iki katı olacaktır. Örneğin 4 sayısını düşünürsek 4 sayısının çarpanlarını şöyle bir kafamızda tasarlayalım. Artı 1 var, artı 2 var, artı 4 var. Ve bunların yanında aynı şekilde eksi 1, eksi 2 ve eksi 4 de var. Görüldüğü gibi pozitif bölen sayısı 3 iken tüm bölen sayısı, tam bölen sayısı ne olacaktır? 6 olacaktır diyoruz. 72 sayısının PBS ve TBS değerlerini bulalım demişiz. Şimdi burada şöyle yapıyoruz soruya başlarken. 72 sayısını bir sefere mahsus asal çarpanlarına ayırmayı da şöyle bir hatırlayalım. 2'ye böldük 36, 2'ye böldük 18, 2'ye böldük 9. Yani 2 ile işimiz bitene kadar devam ediyoruz. Bittikten sonra sonraki asalımız 3'e geçiyorduk. O da bittikten sonra 5, 7 diye asalları deniyorduk ama sonuç olarak 1'e geldiğimize göre işlem bitti. Demek ki 72 sayısı neymiş? 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2'ymiş. Bakın burada yapmamız gereken olay şu. Bu sayının bir fazlası çarpı yine üs olan bu değerin bir fazlasını alıp çarptığımız takdirde yani 4 kere 3 12 yapıyor. Bu 12 nedir? Pozitif bölen sayısıdır. Tam bölen sayısı o zaman kaç olur dediğimizde 2 katı oluyordu pozitif bölen sayısının. Yani cevabımız kaç çıkacaktır bu durumda? 24 olacaktır diyoruz.
80 sayısı ile ilgili şimdi ard arda 4 tane soru çözeceğiz. 80 sayısının kaç tane asal böleni vardır? Şimdi 80 sayısını asal çarpanları şeklinde yazarken her zaman asal çarpanlarını ayırmak zorunda değilsiniz. Mesela 8 çarpı 10 dersiniz. 8 2 üzeri 3'tü. 10 2 çarpı 5'ti. Burada hemen ikileri birleştiriyoruz. Çünkü tek taban olmalı ikiler ve bu şekilde yazdık bakın. 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 1 dedik. Peki kaç tane asal böleni vardır? 2 tane. Kimlerdir bunlar? 2 ve 5. Bakın asal olan bölenleri sordu bize. Asal bölen sayısını sordu. Tam bölen sayısı, pozitif bölen sayısını sormadı bize. Kaç tane asalı varmış? 2 ve 5 olmak üzere 2 tane asal böleni vardır. Bir sonraki sorusunda asal olmayan kaç tane böleni vardır? Şimdi iş değişti. Bakın 80 sayısını şimdi yazıyorum ben buraya. 80 az önce bulmuştuk. 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 1'di. PBS'sini bulalım. Yalnız bize asal olmayan kaç böleni vardır derken aslında tam bölen sayısından gitmemiz gerekiyor ama önce kolay diye PBS'yi bulalım. 4'ün bir fazlası 5, 1'in bir fazlası 2, çarptık 10. Tam bölen sayısını bulacağız. Bu da 10'un 2 katı olacaktır. 20. Şimdi bakın 20 tane böleni var. Bölen var. Ama bize diyor ki asal olmayan kaç tane? Az önceki soruda, birinci soruda ne yapmıştık? 2 tanesi asal demiştik. Ve bu sayılardan 2 tanesi asalsa geri kalanlar nedir? Asal olmayanlardır. Yani 20'den 2'yi çıkartıyoruz. 18. Bu 18 nedir bizde? Asal olmayan bölen sayısıdır diyoruz. 80 sayısının asal olmayan kaç pozitif böleni vardır? Az önce PBS değerimizi bulmuştuk. PBS'miz kaç çıkmıştı karşımıza? 10 olarak bulmuştuk. Yine 10 sayısından 2 tane asalımız olduğu için çıkartıyoruz ve asal olmayan PBS sayısını 8 olarak tespit etmiş olduk. Son sorumuz 80 sayısının asal olmayan bölenler toplamı kaçtır? Şimdi bu soruyu çözerken önce bir uzun yoldan gidelim ki kısa yolu daha iyi anlamış oluruz. 80 sayısının bölenleri kimlerdir? Bunların hepsini tek tek yazmamız gerekecektir. Örneğin kimler olacaktır? Şöyle bir yazalım. 1 kere 80, 2 kere 40. Bakın bunların hepsi bölenidir. 3 yok. 4 kere 20, 5 kere 16, 6 yok, 7 yok, 8 kere 10, 9 yok. Bitti. Zaten 8, 9, 10 geliyor. Bitti. Bunlar pozitif bölenlerdir. Bir de bunlar kadar da bizim hangi bölenlerimiz vardır? Negatif bölenlerimiz var. Yani eksi 1 çarpı eksi 80, eksi 2 çarpı eksi 40, eksi 4 çarpı eksi 20, eksi 5 çarpı eksi 16, eksi 8 çarpı eksi 10. Şimdi bizden istenilen şu. Diyor ki bize asal olmayan bölenler toplamı. Yani buradakilerin hepsini toplayacağız. Peki bunlardan hangileri asal? Önce bir asal olanları bulsak ya dedik. Asal olanları dışarıya çıkıp çıkarttık. Şimdi bunların hepsini toplayalım. Bakın artı 1 eksi 1 sıfırladı. Artı 4 eksi 4 sıfırladı. Artı 8 eksi 8 sıfırladı. Artı 80 eksi 80 sıfır. Artı 40 eksi 40 sıfır. Görüyor musunuz? Bunların hepsi birbirlerini sıfırlarken boşta bizim iki tane sayımız kaldı. Kimler? Asalların karşıtları. Yani artı 2'yi sıfırlayacak 1 eksi 2 ve artı 5 sıfırlayacak eksi 5. Bunlar birbirini sıfırlayamıyor ama geri kalanlar hepsi sıfırlıyor. Dolayısıyla bizim asallarımız artı 2 ve artı 3 ise artı 5 ise toplamları dediğimiz zaman boşta kalacak olan eksi 2 ve eksi 5'tir arkadaşlar. Dolayısıyla eksi 2 ile eksi 5'in toplamı olan eksi 7 sorumuzun cevabıdır. Bu tip sorularda ne yapacağız? Asal bölenleri bulacağız. Çünkü asal sayılar pozitiftir ve 2'den başlıyordu. Negatif sayıları kapsamıyordu. Dolayısıyla asal sayıları bulduk. 2 ve 5 dedik. Her pozitifin aynı şekilde bir de negatifi vardı. Toplamları 0 yapacaktı ama asal olmayan dediği için 2 ve 5'i dışarıda bırakacağız. O zaman 0 olmayacak. Eksi 2 ve eksi 5 kalıyor. Onların da toplamı sorumuzun cevabı oluyor diyoruz. X çarpı y 90 olup x ve y tam sayı ise x kaç farklı değer alabilir? Şimdi bu soru az önceki sorulardan aslında hiçbir farkı yok. Neden yok? Çünkü 90 sayısı iki tane sayının çarpımı şeklinde yazacağız. İşte 1 kere 90, 2 kere 45, 3 kere 30 şeklinde tek tek yazacağımıza onun yerine bize pozitif veyahut da negatif diye belirtmediğine göre tam bölen sayısını aslında sormuş oluyorlar bu soruda. Gizli kapaklı olarak bu sorunun şifresi budur. Tam bölen sayısı nedir diye soruyorlar. Yani 1, 2, 3, 5, 6 tek tek bu tüm değerleri x'in alabileceği için onları kolay yoldan nasıl buluruz?
90 sayısını asal çarpanların çarpımı şeklinde yazarak. Yine 9 çarpı 10 diyorum ben. Ardından 9 3 üzeri 2 idi. 2 kere 5 yani 2 üzeri 1, 5 üzeri 1. PBS değeri ne olacaktır buradan? 2'nin bir fazlası 3, 1'in bir fazlası 2 ve 1'in bir fazlası 2 dedik. Bunları çarptığımız takdirde 12 sonucunu elde ederiz. Tam bölen sayısı ne olacaktır? 12'nin de 2 katı olacaktır. Yani 24. Bu nedir? X 24 tane değer alabilir. X1 ise Y 90 olur. X2 ise Y 45 olur. X eksi 3 ise Y eksi 30 olur gibi. X'e verebileceğimiz şu olursa şu olur diyebileceğimiz toplam 24 tane farklı değer varmış. Sorumuzun cevabıdır. 18 çarpı 3 üzeri n eşittir a. A sayısının 24 tane böleni olduğuna göre n kaçtır demişler bize. Hemen bakın 18'i yazıyoruz. 9 kere 2 yani 3 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri n. Şimdi şu 3'leri hemen birleştirmeniz lazım. Yani 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri n artı 2. Neydi? Bizim bu neydi? Tam bölen sayısı, yani pozitif bölen sayısının 2 katı. O zaman pozitif bölen sayısı 12 olmaz mı? Uzatmayalım. Direkt pozitif bölen sayısı 12 diyelim. Üstlerin bir fazla çarpımı, yani 1'in bir fazlası 2, n artı 2'nin bir fazlası n artı 3 çarpımı 12 olması gerekiyormuş. <clears throat> 2 ile kaç çarparsak 12 olur? 6'yı. N artı 3 6 olacağına göre n kaç olması gerekiyor? 3. İşte n'in alabileceği değeri sormuşlar. Biz de tespit ettik. 9 üzeri 2 çarpı 10 üzeri 2 sayısının kaç tane asal böleni vardır? Şimdi 9 üzeri 2 zaten 9 3, 3 üzeri 2 idi. 3 üzeri 2 üzeri 2 oldu bu. Çarpı bunu da ayırırken 4 kere 3'tü. 4 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 şeklinde bunu da ne yapabiliriz? Ayırabiliriz. Veyahut da bunları 4 çarpı 3 üzeri 12 diyelim. İlk başta 2 diyelim. Şunu şu şekilde yazmış olduk. Bunu da 9'un eşitini alta yazmış olduk. Devam ediyorum. Üssün üstünde üstleri çarpıyorduk. 3 üzeri 4. Bu sayıyı da 2 üzeri 2 diyorum. Üstünde de 2 olduğuna göre 2 üzeri 4 geliyor. Bir de 3 üzeri 2 geliyor. Toparladığım takdirde 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 6 sonucunu ne yaptık? Elde etmiş olduk. Sayısının kaç tane asal böleni vardır? Bakıyorum 2 ve 3. Yani cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? 2 tane olacaktır. Bunun bir diğer sorusuna bakalım. Bu sefer toplamı sorulmuş.
Sayıları çok fazla uzatmayayım bu sefer. Daha büyük değerler de verebilirdi bizim için, hiç önemi yok. Bakın ortak çarpan parantezini alacaksınız. Burada her ikisinde de 3 üzeri 2 değerimiz var. 3 üzeri 2 parantezini aldığım takdirde burada 3 üzeri 2, diğerinde de 4 üzeri 2 kalıyor. Bakalım. 3 üzeri 2 yine aynı şekilde kalsın. Bakın bu sayımız 9 yaparken bu sayımızın da değeri 16. Topladığımız takdirde ne yaptı? 25 yaptı. Yani 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2 oldu sorumuz. Kaç tane asal böleni vardır? Cevabımız yine 2 tane. Bu sefer kimler peki? 3 ve 5 olacaktır diyoruz. Onları düzgün şekilde yazalım. 3 ve 5 olacaktır bizim çarpanlarımız diyoruz. Evet, bölen sayısı ile ilgili temel problemlerimiz bu şekildedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kampüs Matematik'ten hepinize iyi günler, iyi çalışmalar.